Çok kıymetli il sorumlumuz, kıymetli ilçe başkanım, gençlik kollarımızın, kadın kollarımızın çok saygıdeğer başkanları, ana kademimizin, kadın kollarının, gençlik kollarının çok kıymetli mensupları, değerli dostlar, sevgili Küçükçekmeceliler, hasret bitiyor. İnşallah tekrar buluşuyoruz. Bugün burada, biz buraya yeni gelmedik ama yeniden geldik. Ve inşallah bu girişimiz, bu girişimiz biraz farklı olacak. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız bu görevi bize takdim ederken şunu söyledi.
Abisi Aziz Yeniay! Çekmecenin abisi Aziz Yeniay! Çekmecenin abisi Aziz Yeniay! Çekmecenin abisi Aziz Yeniay! Çekmecenin abisi Aziz Yeniay!
Şunu söyledi. Az önce Sami Başkanımız da ifade ettiler. Bir oy farkla dahi olsa Küçükçekmece'yi alalım yetmez. Biz İstanbul'u almak zorundayız. İstanbul'un kapısı burası. Biz buradan İstanbul'a ekstra yüz bin oy göndermek zorundayız. O yüzden çıtayı çok aşağılarda tutmayın lütfen. Bunun için biz de Sayın Cumhurbaşkanımıza size güvenerek şunu söyledik. Sayın Cumhurbaşkanım, gözünüz arkada kalmasın. Hem Küçükçekmece'yi hem İstanbul'u alacağız inşallah. Bu havalandırma olmayan yerdeki duman çok iyi değil. Biraz öyle oldu. Kıymetli dostlar, öncelikle bir aday adayı yarışması oldu. Aslında bu bir şenliktir. Bizim partimizde enaniyet olmaz. Bizim partimizde çıkar hele hiç olmaz. Buradaki görevler Sayın Cumhurbaşkanımıza da arz etti. Bu görevleri istemek için deli olmak gerekir. Çok akıllı adam işi değil dedim. Sonuç itibariyle çünkü bu makamlar maddi manevi sorumluluk makamlarıdır. Vebaldir. Zira burada sekiz yüz elli bin halkın, insanımızın kaderine direkt olarak müdahale etmekteyiz. İyi yaptıklarımızla, yapamadıklarımızla.
Dolayısıyla da bir inanan Müslüman olarak, iman etmiş olan birisi olarak bu sorumluluğu taşıyıp gönüllü olarak bu taşın altına gövdeyi koymak çok akıl kârı değil. Bu çerçevede bu cesareti gö- gösteren burada on üç arkadaşımız vardı. Amaçları Küçükçekmece'ye hizmet yolunda ben de varım, yarışmak istiyorum. Bunu şunun için ifade ediyorum. Biz on üç arkadaşın dışında emredildi geldik. Doğrusu kaçamadık. Kaçmaya da çok çalıştık. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımıza şunu ifade ettim. Bizim görgümüz, terbiyemiz, kültürümüz ulul emre itaattır. Ataya babaya itaattır. Dolayısıyla da devlet büyüğümüz bir emir veriyorsa almamak için gayret edilir. Sayın Cumhurbaşkanımıza da onu arz ettim. Ya dedim bu görevi almamak için çalışacağım. Mecbur kalırsam bir defa teşekkür edip bir kurban kesip yola devam edeceğim. Yok kurtulursam üç defa teşekkür edip üç kurban kesip yola devam edeceğim. Sonuç olarak bu sorumluluk ver-, verildi. Biz burada ilçemizle, teşkilatımızın her bir bireyiyle, gönül dostlarımızla, aday olan kardeşlerimize söylemiyorum, zaten onlar bu işe baştan gönüllü. Çünkü içlerinden biri ya da bir başkası aday olacağını biliyorlardı. Dolayısıyla da ben burada ben varsam varım diyen adamın bu teşkilatta işi olamaz. Çok açık söylüyorum. Bu dava, bu dava bedel davasıdır. Bu dava hizmet davasıdır. Bu dava, bu dava gönüllülük davasıdır. O yüzden bizler bu makamları lütuf makamı olarak göremeyiz. Sorumluluk makamıdır. Makamlar halkın hakkını aldığı yerlerdir. Makamlar halka da lütufta bulunmazlar. Dolayısıyla da şunu ifade ettik. Evet, Bismillah diyeceğiz, yola çıkacağız, bütün kardeşlerimizle kenetleneceğiz. Şunu çok net söylüyorum. Benim bir anlayışım vardır. Bakın insanız, nefis taşıyoruz. Gönül koyabiliriz. Yanlış